Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümle beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar böyle 3 efsanevili Tomruk'u da kullanacak bir deste buldum arkadaşlar, bunu deneyeceğim şimdi. Normalde 8-9 savaş attım ve bir tane mağlubiyetim, bir tane beraberliğim var bu destede. Gerçekten çok işe yarar ve devam eder bir deste. Devam eden bir deste. Ama işte şu an videoda olduğumuz için büyük ihtimalle bayağı bir mağlup olacağız gibime geliyor. Bakalım arkadaşlar, inşallah güzel sonuçlar doğurur bu deste bize. Tamam, güzel. Şimdi Tomruk'un en güzel özelliği arkadaşlar, birinci seviye prensesi patlatıyor. Evet, güzel, bravo. Gerçekten harika ötesi bir <clears throat> işlem oldu. Sıkıntı yok ama. İkinci seviye kıvılcım var bu arada. Patlama. Adamsın. Bu arada bizim prenses kanki gitti mi ya? Şimdi şöyle yapalım. Oraya yetişmiyor. Onu söyleyeyim. Prenses orada hasar alacak mı? Çok kötü oldu be. Ama o bizim prenses de vurdu, çok güzel. Orayı aldık abi ya. Orayı aldık kardeşim, görüyorsun, orayı biz aldık ya. Ve bu almanın en güzel yanı ne biliyor musun arkadaşlar? Arka alan boşaldığı için biz o alana çok güzel şimdi güzel bir koşu yolumuz oldu. O koşu yolunu kullanarak arkadaşlar patır kütür çatır çutur gömeceğiz. Ve buz büyüsünü yanlış yerden attım. Evet, buz büyüsünü ters atacakken yanlış yere attım. Bravo bana. Sparky mi geliyor ilk başta? Bu vurur mu ona? Vurmadı ya. Abi şu an var ya, aşırı sıkıntıdayız ha. Oo. Lan vursan ona. Hayır ya. Abi şuna bakar mısın ya? Bir buz büyücüsünü yanlış attım. Bir savunma kombinasyonu yanlış yaptık. Şuna bakar mısın ya? Abi eksi 30 kupa yedik ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Harbiden büyük salaklık ya. Lan ne güzel almıştık. Devam etsek, düzgün adam gibi savunsak var ya. Orayı uçurmuştuk her türlü ya. Orayı da alırdık, oradan da giderdik ya. Tövbe estağfurullah, bak sinirlendim ya. Neyse.
İlk elin günahı olmaz diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Oğlum ne kadar kötü oldu ya. Ben ne yapayım şimdi abi? Adam koydu bir şeyler. Ben ne yapayım şimdi? Bana biriniz akıl verin arkadaşlar şu an. Elime gelmedi adam gibi. Mecburen böyle devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Ölümcül bir combo daha yapmaya çalıştım. Buz büyücüsü orada, bakın buz büyücüsü kuleyi oyalarken diyecektim ki kuleye güzel bir hasar verdik. Kulenin canını bayağı indirdik. Yalnız bu herifte bu varsa arkadaşlar bizim şunu koymamız lazım çünkü gerçekten sıkıntı olacak bize. Adam kütür kütür iksirleri yerleştiriyor ve toplayıcımızı aldı. Of. İyi hasar verdi, Allah var şimdi. Abi biz iksir olaraktan çok geriye düşüyoruz ya. Hayır ve aldık mı? Alamadık mı lan orayı? Tamam. Sıkıntı mı kardeş? Bombacı! Bombacı. Abi şura kaçla gidiyor ya? Allah rızası için biri söylesin ya.
One oh 415 can harbiden ucu ucuna gittik. Hani ucu ucuna gittik yani. Adam böyle sürekli sürekli bize iksir toplatmıyor ve kendi de çok iksir topluyor arkadaşlar. Bunun sıkıntısını çektik. Bakalım iyiydik ama 3105 kupadan birisi geldi. 3105 ise birazcık sıkıntı arkadaşlar. Onu belirteyim. Zor yani çıkmışlığım var. Zaten dün 3065'teydim falan. Bir yükseldim. 95'e çıktım. 95'e çıktım. 8. seviye binicisi mi var? Aa, kuleye vurdurmadık. Şunu göndermek istiyorum. Ama ikinci seviye büyüsü mü? Etkileyicisin kardeş. Şimdi arkasından minion atacak. Yani şu ikisi çok yüksek hasar vermiyor ama arkadaşlar şimdi yani onlara da yani efsanevi kartımı atmak istemiyorum. Bu sebepten dolayı vuran canı bayağı iyi tabii ki o da var. Şimdi binici atacak büyük ihtimalle. Onu öyle yapacak. Sıkıntı. Abi şu madencinizi alın da gidin artık ya. Allah rızası için şu madencinizi alın gidin ya. Yapma be. Abi geriye gitsene ya. Allah Allah. İlginç abi ya gerçekten. Madenci, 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 madenci. Madenci. Alev ruhlarının içerisine attık adamı lan direkt.
Kullanılabilir mi? Kullanılabilir bir deste. İlginç bir deste. Hoşuma gitti mi? Evet, hoşuma gitti. 700 oldu oran ki. Yani karşıdaki adamın destesi de ilginçmiş ama yani biraz yüksek tabi adam, o da var arkadaşlar. Neyse bir tane daha savaş atalım bakalım bu desteğiyle. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu desteğiyle şimdiye kadar sadece 2 tane mağlubiyetim var. Yani sadece 2 tane bir tane mağlubiyetim vardı. Sadece bir tane mağlubiyet, bir tane beraberliğim vardı. Videoya girdik abi. Gelen rakipleri siz görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Hani benim bir şey söylememe gerek yok. O da işte videonun kısmetsizliği ve 9. seviye silah sanırsam bu rakibi yeneriz ya. Birazcık sıkıntı değil gibi duruyor ama. Toplayıcıyı koymadım. 3 lazım. Evet. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. Kimse hafife almak gerekiyor. Biz bu hatayı yapıyorduk az daha. Yalnız var ya. Efsu savunmadık mı ya? Efsu savunmadık mı? Bu arada 10. seviye barbarlar var karşıdaki rakibin. Adam bizi yenip artı 39 kupanın peşinde arkadaşlar. Onu söyleyelim yani. O da bir gerçek şimdi. Şimdi alev topu atacak diye düşünüyorum. Derken başka bir şey geldi. Sanırsam alev topunu prensesi saklıyor. O ne lan? Ana alev topunu oraya attı valla. Barbarlar aldık. Evet, kuleyi aldık. Arkadaşlar adam alev topunu çok kötü kullandı. Kullanmasa bizi patlatabilirdi ama şu an biz biraz onu patlatmış gibi olduk. Kusura bakmıyorsun değil mi kardeş? Abi güzel aldık be. Bir tane barbar kaldı. Zaten oradaki kulenin canına da bakarsanız arkadaşlar bayağı bir indi yani. Biz hani Yes! 198 canı kalmıştı kulemizin. Güzel savunduk. Balon cadı dev kombosuna karşı da güzel gitti arkadaşlar. Artı 28 kupa aldık. 3 galibiyet 2 mağlubiyetle bölümümüzü sonlandırıyoruz ve taç sandığımızda açalım arkadaşlar bu bölümümüzde. Artık inşallah efsanevi kupanın altına düşmeyeceğiz. Gerçekten çok 32 mızraklı çok güzel. 35 Tesla çok güzel. Mezar taşı destansı mı ve XS geldi. Zaten çok fazla XS'miz vardı. Evet arkadaşlar 3059 kupa, 3 galibiyet, 2 mağlubiyet. Gerçekten güzel bir deste. Kullanmanızı tavsiye eder miyim? 3 tane efsaneviniz varsa kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir deste. Yani arkadaşlar 3 efsanevi var. Gerçekten güzel bir deste. Efsanevileri kullanmak istedim. Tomruğu o kadar sevmiyordum ben. Ama bu desteden sonra sevmeye başladım. 3059 kupadayız inşallah arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde 3100 kupadan devam ederiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.